Merhaba sınıf. Merhaba hocam. Bugün geziye gidiyoruz biliyorsunuz değil mi? Evet. Sorusu olan var mı? Evet, söyle Türkiye. Hocam ayrı otobüslerle mi gideceğiz? Hayır, tek bir otobüste. Tamam hocam. Başka sorusu olan var mı? Söyle Cezayir.
Hocam ne kadar kaz.
Son derse kadar. Başka? Söyle Brezilya.
Hocam nereye gidiyoruz?
Pikniğe. Tamam mı Türkiye? Tamam hocam. Öyleyse ben gidiyorum. Türkiye. Dur dostum, sana bir şey söyleyeceğim. İzleyenlerin yarısından fazlası abone değil. Daha güzel içerikler için abone ol ve at. Şimdi devam edelim. Geç. Hoca sana ne dedi? Söylesene. Proje ödevi hakkında bilgi verdi. Ok. Anladım ok. Hadi sınıfa gidelim. Hadi gidelim. Türkiye. Ne oldu? Çocuklar, gezi iptal edildi. Ne? Oğlum biz ne yaptık? Ah ah, bir hafta disiplin yediniz. Hocam özür dileriz. Hayır, özürünüzü kabul etmiyorum. Gidin buradan. Lan!